Bildiğiniz gibi dört yolun hemen altında Manifaturacılar sitesinin altında olan arsayı Ziraat Bankası'ndan Milli Emlak'a, Milli Emlak'tan da üniversitemize kazandırdık ve üniversitemizin orada bir tapulu arazisi oldu. Tapusu üniversitemizin oldu. Sonra Erzincan Binali Yıldırım Üniversite Vakfı ve Erzincan Kültür Eğitim Vakfı'nın %50 %50 ortak olduğu Can Fırat AŞ irtifak ihalesini verdik. Ne demekti bu? Bu Can Fırat AŞ hayırseverlerin paralarıyla burada bir konsept oluşturacak. Sonradan ismi Meydan24 Yaşam Merkezi olarak konuldu. Ve bu hayırseverlerin paralarıyla yapılan yaşam merkezinden elde edilecek gelir de üniversitede öğrencilere burs ve eğitim öğretim için harcanacak. Yani para bunun için kullanılacak. Üniversiteye bir kaynak olarak kullanılacak. Bu Meydan24 Yaşam Merkezi Allah'a şükür bitti. Geçtiğimiz Ekim ayında açıldı ve çalışmaya başladı. Buranın binasının tapusu da Sayın Tapu Bölge Müdürümüz tarafından bize tevdi edildi. Biz bunun keyfini yaşıyoruz. İnşallah bizden sonra da üniversitenin ilerlemesi, gelişmesi için buradan gelen kaynak çok büyük destek olacak üniversiteye. Dolayısıyla Erzincan'a. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi.
Evet.
İsim olarak bu geçiyor. Adı diyor tapuda, öyle mi?
Evet.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi. İsim olarak bu geçiyor. Tabii ki benim ismim geçmiyor. <laughs> Veya başka birisinin ismi geçmiyor.
Evet, böylece kamuoyundaki bazı soru işaretlerine de böylece son vermiş oldunuz. Tapu tescili yapıldı ve artık bu tür tartışmalarda bence bu şekilde sonuçlanmış oldu.
Bitmiş oldu. Allah üniversitemize, Erzincan'ımıza, Erzincanlımıza hayırlı etsin, uğurlu etsin.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.